Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün bir takipçimin tavsiyesi üzerine bu videoyu çekiyorum. Bana D M'den yazmış. D M'den yazdığı için de ismini paylaşamıyorum. Bana sevgili takipçim diyor ki, ben sardunyalarıma bir bakım yapıyorum. Bunu siz de yaparsanız faydasını göreceksiniz. Takipçilerinizle de paylaşmanızı isterim demiş. Ben de onun tavsiyesi üzerine bugün bu videoyu çekiyorum. Takipçim diyor ki ben sardunyalarımı kışın toprağı kurdukça köklerini çapalıyorum. Çapaladıktan sonra da bir iki gün bekleyip öyle sulama yaptığını söylüyor. Bunun çok faydasının olduğunu söylüyor sardunyalara. Hem yapraklarının daha yeşil olduğunu, hem daha çok dallanıp budaklandığını, bir de çiçek verdiğini kış aylarında söylüyor. Ben de bunu deneyip sizlerle paylaşmak istedim. Sonucunu da tekrardan sizlerle paylaşacağım. Şimdi geliyorum bunu çapalamasına. Yalnız çapalarken şöyle bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Kök kısımlarına, yani damarlarını yerinden oynatmamamız gerekiyor ki hani fayda verelim derken zarar vermeyelim. Şöyle ince bir çubuk olur, odun parçası olur. Ben bu demirle yapıyorum. Şöyle toprağın yüzey kısmını karıştırıyoruz. Yani çiçeğimizin hava almasını sağlıyoruz. Ben de deneyeceğim. Bakacağım faydalı olacak mı? Her kurudukça bunu yapacağım. Ondan sonra bir iki gün bekleyip sulamasını yapacağım. Bu gelişmeleri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipçime de çok teşekkür ediyorum. Böyle faydalı bir şeyi bizimle paylaştığı için. Hep biz şey verecek değiliz ya, bazen takipçilerimiz de bize faydalı bilgiler veriyor. Teşekkür ederiz. Takipçimin ara-, aracılığıyla ben de bu bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Bilgiler paylaşmak için vardır arkadaşlar. Yalnızca kendimize saklamayalım. Faydalı olan şeyleri paylaşalım ki çoğalsın.
Gitmek istediği yere gitsin. Benim saksımın kök kısımlarında yer yer şu nergiz arkadaşlar, nergiz çıkmış. Yabani nergizler. Ben birazdan, bakın burada da var. Bunlar nasıl çıkıyor arkadaşlar? Ben topraklarımı ormandan getirdiğim için ormanda da yabani nergizler bolca bulunmakta. Böylelikle saksılarımın dibinde çıktılar. Kuruyan şu yapraklarını da alıyorum. Saksım birazcık uzakta olduğu için beni zorluyor. Bu videomdan iki gün sonra arkadaşlar ben bir kür yapacağım. Ben sulamasını o kürle yapacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bir güzel çapasını yaptık. Bakar mısınız? Çok da güzel duruyorlar. Şöyle çok küçük olanlara çapalama yapmadım. Yerinden oynatmamak için. Büyük olanlara, bolca toprağına damar salanlara çapalama yapıp iki gün sonra bir kür yapıp bunu da sizlerle paylaşacağım sevgili çiçek severler. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.